Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike 2 oynayacağız, yani CS2. Hiç lafı uzatmadan başlıyorum. Başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen oynadan basit eğlence, imha grubu alfa diyerek başlayalım. Sunucumuzun oluşmasını bekliyoruz. Ondan sonra geri döneceğiz. Evet, maçımız hazırlandı arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Hadi bakalım. Anterörist oynayacağım ben. Eğer bu tarz içeriklere daha çok like gelirse devam edeceğiz. Şimdi bir arkadaşı izliyoruz. Bakalım biz nasıl canlanacağız. Başladık arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Yavaş. Orada bir şey var. Orada ne var? Allah sis atıyor. Hii! Allah. Ucu ucuna kaçtık. Biri var orada. Biri var orada. Yürüz. Kaç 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 kaç, yanıyorlar arkada. Aa! Ama nasıl ya? İnanmıyorum. Tamam, markette kendimize güzel bir şey alalım. Bu şekilde şansımız daha yaver gidecek. Hissediyorum. Oradan bir şey gelecek. Allah. Dikkat dikkat. Uçuyor uçuyor. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki rounda başlıyoruz. Yeniden seçelim silahımızı. Başlıyoruz.
У кого есть, подрубайте, пацаны.
Arkadaş yardım et ya. Hayır be. Evet, başlıyoruz. Geldik. Şimdi lütfen adam çıkmasın. Oo. Allah.
Не выходи, брат.
Hep de aynı taktik ya. Sağda solda bir tane atıyorlar. Oğlum nasıl gördü beni oradan? Canım çok az, ben şu tarafa geçiyorum.
Лонги тут много.
Allah. Bunu göremiyorum ha. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Bomba mı o? Ne bu? Bomba. Ekipman.
Sis bombası. Okey.
А, меня.
Hadi başlıyoruz, başlıyoruz. Her turda yeni ve farklı silahlar deniyorum arkadaşlar. Bana kim attı ya havadan? Bir şey sıkıyor, bir şey sıkıyor. Kullanın artık. Çocuk dikkat et. O yaşıyor çocuk.
Да, он знает, кто где, бля, ну кикни.
Ama çok sürmez. Maç sayısı Allah. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Çok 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 dikkatli. Silah almayı unuttum. Silah almayı unuttum. Hemen gir hızlıca bir şey AWP aldım. Güzele benziyor. O da mı?
Ебаные очкошники, блядь.
Arkadaşlar <laughs> maalesef kaybettik. Neyse ama ümitleri kesmiyoruz. Başka bir haritada yine oynayacağız. Ben şahsen Inferno haritasını daha çok seviyorum. O yüzden ona oy verdim. Ama seçilmedi. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Teröristler benim için. Ne satın al? Bu sefer de bunu alayım. Şimdi ısınma var. 10.000'de paramız var ısınmada. AWP kullanıyorum. Ben de AWP alacağım. Nerede AWP? Ne varmış bakalım şu AK-47'de. Isınmada bari deneyeyim.
Пацаны, я сегодня мистер Бист, буду вас
Ne diyor?
Пацаны, эти диглы, это все вам.
O ne oluyor orada?
Пизду нахуй мертвый хуй.
Adam var her yer.
Где?
Чувак снизу Владос хуесос опоздал, ты смотри.
Hadi bakalım Allah. Niye burada bu kadar kişi var?
Hello, мальчишки. Привет. Мальчики, привет.
Привет, я. А, у меня 600.
Maç başlıyor. Paraya para verin.
Go full B.
Ani oldu. Ben şunu alayım. Uy. Orada bir şey var.
Меня убивают.
Tamam. Başladık arkadaşlar. AK-47. Hadi bakalım.
Дайте в окно смок, пожалуйста.
Bir çocuğu kesmiştik. O da bizi kesti. Şimdi yanına gidiyoruz. Çocuk beni bekle. Biraz ani oldu. Oo. Aa. Tam artık ciddileşiyorum. AWP alabilirim. Oley. Bunu kimse benden alamayacak. Büyük ihtimal bir yere pusup bekleyecek. Yani sadece bir çocuk kaldı ama o çocuk da gider beni bulur. Tam gidiyor. Oley! Ben yeniden aynı yerime gidip pusacağım. Ne oluyor? Hayır! Silahım bitti. Ucu ucuna. Bir şey diyecek. Ben yapamam. Hadi bakalım. Allah. Ani gittik. Aldın mı çocuk? İyi yaptın. Kırdım. Kaç.
Aldım. Yaptım. Görevi kurtardım. Bunu deneyeyim. Güzel bir şeye benziyor. Yaklaşınca, kıpırdamayınca alan küçülüyor. Okey. Ama C4 kullanan biri olarak çok iyiydim. Bomba bomba. Bomba. Ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Bir şey geliyor. Bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada. İnanmıyorum. 4-5, 4-5, üzülmek yok. AWP'mi kaptım gidiyorum. AWP benim çok sevdiğim bir silah. Hayır. Şimdi bir kişi evet yenmesi gerekiyor. 10.000 param var ya. Çok iyi gidiyoruz. Bir tane AWP. Başka bir şey yok. Birazcık daha çocuklarla takılalım. Bekliyor. Yaşıyorum. Okey. A101'de geziyoruz. Bomba kırıldı. Şimdi bu neresi? Tam burası.
Yes, kazandık. Oh. Maç sayısı. Hadi alacağız. İnanıyorum. Güzel bir silah seçeyim. Okey. Param AMD'ye yeter. Hadi alacağız. Çok az kaldı. Hissediyorum. Ben sol köşeye gidiyorum. Burada kimse var mı? Çocuk biraz çekil, ben de bakayım. Olur mu? Kollayın. Hayır. Lütfen bu turu alsınlar. Bir kişiye karşı 4 kişi. Hadi, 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 hadi. Evet. Kazandık. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.